Nederlandse woorden die beginnen met aan. Değerli arkadaşlar, an ekiyle başlayan Hollandaca fiillerimizi sunuyoruz sizlere. İkinci bölümdeyiz. Aankomen, varmak, ulaşmak demek. Aankomen, varmak, ulaşmak. Aanvullen, doldurmak, tamamlamak, eklemek anlamına geliyor. Aanvullen, doldurmak, tamamlamak veya eklemek. Aanzetten, açmak, kurmak. Hemen dördüncü fiilimize geçelim. Ama bundan önce aankomen, aanvullen, aanzetten'ı zihnimizde oturtalım. Aansturen, yönlendirmek. Herhangi bir şeyi yönlendirmek. Aansturen. Aanwijzen, herhangi bir şeyi işaret ile göstermek. Göstermek, işaret etmek. Aanwijzen. Aankleden. Buradaki anlamı giyinmek, giymek. Aankleden. Aankopen. Satın almak. Aankopen. Satın almak. Aandoen. Buradaki anlamı arkadaşlar aankleden'e aynı anlama geliyor. Giymek. Aandoen. Bu fiiller arkadaşlar aynı zamanda scheidbare werkwoord olarak da karşımıza çıkıyor. Yani ayrılabilir fiillerdir bunlar. Aandoen, doe aan. Aankopen, koop aan. Hemen sonraki fiilimize geçelim. Aansluiten. Aansluiten. Bağlamak, ayarlamak. Hollandaca öğreniyorum dedik. Hemen ilk fiilimize geçelim. Aankopen. Örnek bir cümle vereceğiz biraz sonra. Bir şeye ulaşmak, varmak. Örneğin, wanneer kom je aan? Bakın arkadaşlar, aan ekimiz sona gelmiştir. Bu ayrılabilen bir fiildir. Ne zaman ulaşıyorsun? Ne zaman varıyorsun? Waarom kom je aan? Aanvullen. Eklemek, tamamlamak, doldurmak. Aanvullen. Örnek cümlemiz, Kunt u het water aanvullen? Burada bardağa suyu doldurabilir misin demek istediğimizde kunt u het water aanvullen? Suyu ekleyebilir misin lütfen? Tamamlayabilir misin? Doldurabilir misin? Gibi. Kunt u het water aanvullen? Ya da herhangi bir doküman ya da bir kağıt, bir sayfada aanvullen da kullanılabilir.
Aanzetten, kurmak, açmak. Örneğin, kan je alsjeblieft de lamp aanzetten? Kan je yapabilir misin? Alsjeblieft lütfen de lamp, lambayı aanzetten açar mısın? Yani açmak için de bu lamba sisteminin kurulması gerekiyor değil mi? Düğmeye basıp açıp kapatmak. Aansturen. Herhangi bir postayı, bir e-maili tekrardan başka birine göndermek, yönlendirmek mesela. Aansturen dedik. Örneğin, hij stuurt het projectteam aan. Hij stuurt het projectteam aan. O proje ekibini yönlendiriyor. Yani bir yerden bir yere yönlendiriyor. Değerli arkadaşlar, ayrılabilen fiillerden aan ekiyle başlayan fiilleri ele alıyoruz. Bu ikinci dersimiz. İlk derste de aan ile ilgili diğer bilgiler ilk derste mevcuttur. Aanwijzen, göstermek, işaret etmek. Örneğin, kun je alsjeblieft op de kaart aanwijzen waar we zijn? Op de kaart, haritada. Alsjeblieft lütfen, kun je sen. Yani sen bizim haritada nerede olduğumuzu gösterebilir misin? Aankleden. Buradaki anlamı giyinmek. Kleden, aankleden. Örneğin, elke ochtend kleed ik me aan. Ayrılabilen bir fiil olarak ortasına ik, ben, me, kendimi. Her sabah kendimi giyindiririm ya da her sabah giyinirim. Burada dönüşlülük fiili olan me, mezelf. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Aankopen satın almak. Verkopen satmak. Aankopen satın almak. Kopen satın almak. Aynı anlama geliyor arkadaşlar son iki kelimemiz. Ik wil deze trui aankopen. Ik wil deze trui. Trui arkadaşlar kazak demek. Ben bu kazağı satın almak istiyorum. Ik wil deze trui aankopen. Aandoen. Aynı şekilde aankleden ile aynı anlama gelen bir ifadedir burada. Aandoen, giymek. Ik ga mijn jas aandoen. Doe je jas aandoen. Ya da doe je jas aan. Ceketini giy dedim. Buradaki anlamı ise ik ga mijn jas aandoen. Ceketimi giyeceğim. Hollandaca öğreniyorum adlı ders videomuz devam ediyor. Aansluiten. Bağlamak. Aansluiten. Bağlamak. De monteur sloot de kabel aan. Burada arkadaşlar sluit verleden tijd'e dönüşmüştür. Teknisyen kabloyu bağladı.
De monteur sluit de kabel aan. Nederlandse woorden die beginnen met aan. Aankomen. Değerli arkadaşlar, aankomen'ın ne olduğunu yorumlara Türkçe olarak yazarsanız öğrenmeyi pekiştirmiş oluruz. Aankomen. Hemen diğer fiilimize bakalım. Aanvullen. Aankomen, varmak, ulaşmak demektir. Bir ipucu olarak sizlere sunalım. Peki aanvullen? Buyurun yorumlara bekliyorum. Aanzetten. Zet fiilinden hatırlarsanız arkadaşlar, aanzetten'ın da ne olduğunu görürsünüz. Aansturen. Sturen fiilini hatırlayan arkadaşlar, aansturen fiiliyle ilgili olarak da bir hatırlatma, bir bağlantı kurabilir diye düşünüyorum. Aanwijzen, wijzen, aanwijzen. İşaret etmek, göstermek, örnek fiili hatırlayın. Hemen altıncı fiilimize bakalım. Aankleden. Kleding kelimesinden hatırlayın. Kleden, aankleden. Aandoen ile ilgili çağrıştırma yaptığını unutmayın. Aankopen. Kopen, verkopen, aankopen. Ik ga iets kopen, ik ga iets aankopen. Şimdi de aandoen ile aankleden'in aynı anlama geldiğini unutmadan yorumlara yazarsanız memnun olurum. Değerli arkadaşlar, bu fiillerin anlamlarını Hollandaca ve Türkçe olarak yorumlara yazmanızı bekliyorum. Sevgili dostlar, dokuzuncu fiilimizi hatırlayalım. Aansluiten. Dokuzuncu fiilimiz ekrana gelir gelmez sizler de yorumlara anlamını yazın lütfen. Aansluiten. Bugünlük öğrendiğimiz dokuz ayrılabilen yani scheidbare werkwoordlardan cümleler kurduk ve bu kelimeleri pekiştirmek için tekrar ettik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Tot volgende les.